Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Hemen şurada iki parça kısmet çıkmış. İnşallah hayırlı güzel kısmetler olsun. Haydi bakalım. Şuraya koyalım. Evet, sıkıntımız biraz daha azalmış sıkıntılarımız. Çok önemli haberler alacağım bir zamanın içerisine girmişsin. Çok temiz aydınlıklar var. Büyük sıkıntı var ama büyük sıkıntı yavaş yavaş gidiyor gibi görünüyor. Şimdi ne olabilir? Biraz maddi sıkıntılar olabilir ama bunların da yavaş yavaş gittiğine, ay bunlar bir, hadi bunların da yavaş yavaş gittiğine, bu sıkıntılarından yavaş yavaş artık kurtulduğuna şahit olacaksın. Hemen bak fincanımızın o bir dakika. Evet. Şimdi buraya doluştular. Mecburen kovalamak zorunda kaldım çünkü hepsi burada. Bak şimdi diyor ki hemen böyle önümüzdeki günlerde şimdi ne olabilir diyor bak. Ee, bir burada bir güzel bir yüzük çıkmış. Şimdi burada hayatında biri varsa, evet şimdi burada bir yüzük çıkmış. Diyor ki burada eğer hayatında biri varsa ve güzel bir birlikteliğiniz varsa güzel bir evlenme teklifi alabilirsin. Sanki burada bir S ve Ş harfleri çıkmış. Hemen böyle önümüzdeki günlerde ufak bir kalabalığın içerisine gireceksin. Bu ne olabilir dersen. Bu şimdi <clears throat> bayramdan dolayı olan kalabalık değil ama böyle bir hani böyle insanların bir yerde toplandığı belki ne olabilir diyebilirim. Bir nikah gibi belki. Hani şu aralarda nikah olur mu onu da bilemedim ama belki böyle bir nikah gibi. Hani kötü bir kutlama değil de iyi bir şeyler için bir yerlerde bir toplanma, ne bileyim bunun gibi bir şey olacak gibi görünüyor. Hatta bunun için bir yola gideceksin. Uzun değil kısa bir yol galiba. Burada Ensar gibi, e, burada Ensar gibi, ne bileyim Ennur gibi falan bir isim çıkmış ama aydınlıkta duruyor sanki. Hemen şimdi burada bir ev var. Sanki böyle bir köy evi falan gibi bir ev bak. Dikkat edersen böyle e, tek katlı ya da iki katlı bir ev olabilir. Etrafında çok kalabalık, hani böyle e, şimdi kalabalık bir yerde oturuyorsundur. Burayla alakalı bazı durumlar olabilir. Ya da böyle bu belki de ya da işte ne zamandır böyle bir ev konularıyla ilgili bir süreçlere girmişsindir. Uzun zamandır çözülememiş bazı sorunlar vardır. İşte bunların çözülmesiyle alakalı bazı durumlar var. Bak dikkat edersen altında büyük bir aydınlık var. Demek ki böyle bir sorun yaşıyorsan bu sorunların çözülmesi gibi bir durum var. Kalabalıkların içerisindesin. Burada bir ne çıkmış diyeyim size. Burada bir büyüteç çıkmış. Diyor ki sen şimdi bu aydan itibaren, yani bu ayla birlikte Eline bir büyüteci almışsın. Böyle hayatının genel olarak hayatına bakıyorsun, tamam mı? İşte kim bana yanlış yapıyor, kim benim yanımda duruyor, kim benim arkamda, kim benim yanımda değil. Bunların hepsini keşfetmeye başlayacaksın diyor. Burada gelinlik giymiş bak. <clears throat> Gelinlik giymiş bir bayan var. Karşısında başka bir bayan var. Kollarını açmış böyle, onlar birbirlerine sarılmak üzereler diyor. Bir e, böyle birinin gelin olması, ailendeki birinin evlenmesi, gelin, gelin olması, işte nikahtı, e, bunun gibi kalabalıkların içerisinde bulunabilirsin diyor. Böyle bak görüyor musun? E, böyle öf, tuvalet giymiş, yani böyle uzun elbiseler giymiş, güzel giymiş bayanlar çıkmış. Demek ki burada güzel bir kalabalığın içerisinde olacaksın ve sen de böyle kendini gerçekten göstereceğin güzel bir kalabalık olacak. Yani o kalabalığın içinde sen de kendini göstereceksin. Zaten önünde çok güzel aydınlık kapılar açılmış bak. Görüyor musun? Bak her yerde kapılar var. Önemli ve uzun yollara gideceksin ve çok önemli beklediğin, e, hani böyle ne zamandır beklediğin haberler, gelmeyen haberlerin gelmeye başlıyor. Ne zamandır olmayan, sürümcemede olan işlerin olmaya başlıyor. Yani mesela bir anlaşmalar falan yapacaksın ama böyle bir türlü işte uzadı, bir türlü olmadı falan. Bunların işte olduğunu göreceksin. Burada masa başında oturmuşsunuz, birisi bak masanın diğer tarafında, iki kişi masanın önünde oturuyor. Bu masanın arka tarafında oturan kişiden bir, iki, üç tane çok önemli ve güzel haberler alacaksınız. Tertemiz aydınlık. Şimdi burada kalem tutan bir el çıkmış, görüyor musun? Bak resmen, resmen bir el, bir kalem tutmuş, bir imza atıyor bir yere. Ve burada bir bayan var. Bayanın elinde bir kürek var. Sanki bu kürekle bak dikkat et, buradaki toprağı atıp buradaki yüzüğü çıkarmaya çalışıyor. Hani böyle diyor ki derinlerde kalmış, sana sıkıntı veren orada bir e, nişan yüzüğü gibi bir yüzük var. Bir yerlere imzalar atacaksın. Atacağın imzalara dikkat et. Geçmiş konular senin için önemli olacak. Biraz geçmişe gidebilir. Orada diyoruz ya işte böyle elinde kürek var ya, resmen kazı yapıyor. Diyor ki geçmişini birazcık eşeleyip biraz geçmişi kazıyıp orada belki bir yüzük çıktığı için söylüyorum. Belki bunun öncesinde <clears throat> bir nişanlanma olayın oldu ama olmadı. Hani nişanlandın ama belki de ayrıldın, bitmek zorunda kaldı. Ya da böyle gerçekten çok sevdiğin biri vardı, bununla evlenmek istedin ama bir türlü olmadı. İşte burada diyor ki burada sen diyor bir böyle kazı çalışmaları yapıp bunları artık hayatından, aklından, fikrinden atmak, göndermek isteyeceksin diyor. Ve çok önemli güzel haberler aldığın zamanında içerisindesin diyor.
Şimdi burada bir E ve bir N harfi çıkmış. Bak burada büyükçe bir ayna var. Yalnız bu aynanın üzerine bir tane böyle örtüyle kapatmışsın gibi görünüyor bak. Görüyor musun bu örtüyü? Sanki böyle ince bir tülle aynanın üzerini kapatmışsın. Diyor ki bak, ayna neydi bizim potansiyelimizdi değil mi? Biz hani şöyleydi. E, kendi gücümüzü, neler yapabileceğimizi, neler yapamayacağımızı, yani kendi gücümüzün farkına varmaktı diyor. Sen kendi gücünün farkına varmak istemiyorsun. Evet, sen herkesin her şeyi yapabilecek gücü var. Unutmayın ki bizler hepimiz kendi filmlerimize şu anda bir sanki böyle bir senaryonun içindeyiz de sanki böyle kendi filmimizi oynuyoruz değil mi? Unutmayın ki hepimiz kendi filmimizin başrol oyuncusuyuz. Sen de bu filmde başrol oyuncususun. Her şey senin etrafında dönüyor ve senin <clears throat> tavırlarından, senin davranışlarından şekilleniyor. Unutma. Burada diyor ki aç o aynanın üstündeki örtüyü diyor ve sen kendi potansiyelini bir fark et. Çünkü sen yapabileceklerinin farkında değilsin. Sen diyor kendi gücünün farkında değilsin, yapabileceklerinin farkında değilsin. O örtüyü aç ki diyor sen kendi gücünün bir farkına var diyor. Şimdi burada ne, neyi farkını fark edeceksin? Unutmayın ki herkes her şeyi yapabilir değil mi? Ee, mesela bakın hayatınıza, hayatı boyunca çalışmamış bir insan ama ne oluyor? Mesela eşi çekiyor gidiyor işte başka birisiyle çekiyor gidiyor, ortada kalıyor, çocukları var, ne yapsın? Mecbur kalıyor, gidiyor merdiven silmeye başlıyor değil mi? En basitinden. Yahut da belki böyle e, ne bileyim aslında üniversite okumuş, bitirmiş, çok güzel bölümleri bitirmiş bir insan. Ne oluyor? <clears throat> Çalışmıyor. Ee, belki onu tercih etmiyor. Evinde olmak, çocuklarıyla olmak istiyor ama o ortada yanlış giden bir durumlar oluyor ve yeniden iş hayatına dönüyor. Belki de o yaptığı işte en başarılı oluyor değil mi? İşte biz bak başımıza bir şeyler geliyor. Evet, bazen de çok kötü şeyler geliyor gerçekten. Ama bunlar bizim e, kendi potansiyelimizi, yani ne denir? Kendi potansiyelimizi görebilmemiz için. Hani diyordum ya size, başımıza ne geliyorsa bizim hayrımıza. Yani kötü olanı da bazen insan göremiyor. İşte bu tür şeyler yaşadığında sana faydası olmayan kimseleri de görüyorsun. Yani unutma ne dedik? Sen bu filmin başrol oyuncususun. Bu senin hayatın, bu senin filmin. Belki de şu anda şu anda her şey oldu bitti ve oturduk izliyoruz yani yaptıklarımızı, değil mi? Evet, sıkıntılar git, gidiyor. İnşallah daha rahat diyeceğim. Daha güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Şu Mia da beni hiç rahat bırakmaz. Haydi bakalım, dökelim tabağımızı da.
Evet. Hane içerisinde kalabalıklar var. Böyle bir çatının altında bir toplanmış insanlar var. Şimdi çok fazla sen böyle akraba <clears throat> ne bileyim böyle akraba, eş, dost falan çok da fazla sevmiyorsun bunları ama hani böyle bir ortam olduğu zaman da esasen hiç görüşmesen hiç arayıp sormazsın. Ama böyle bir ortam olduğu zaman falan da birlikte görüşmek zorunda kalıyorsunuz ama bak sana şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu seferki görüştüğünde bunlarla gerçekten çok fena bir şekilde hepsinin ağzının payını verebilirsin yani. Hani bu artık küsen küssün, kırılan kırılsın, bugüne kadar ben kırıldım, bundan sonra da bunlar kırılsın kafasında olabilirsin. Ee, şimdi burada bir tavuk çıkmış, diyor ki e, burada maddi açı, maddi açılardan hem bolluğun bereketin artacak hem de çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın diyor. Ayın on üçünden itibaren de aslında diyor daha güzel süreçlere girmeye başlayacaksın. Burada sanki böyle iki kişi tutmuşlar bir şeyleri taşıyorlar gibi. Önünde kapılar açılıyor. Gidecek olduğun güzel yollar var. <clears throat> Artık bu sen as- aslında var ya çok aydınlanmış bir insansın. Sen bütün etrafındaki insanların ne olduğunu her şeyi çok iyi biliyorsun. Çünkü çok net bir şekilde görmüşsün. Hatta sen bunu aslında çocukluğundan beri görmüşsün. Mesela akrabalarını aslında çocukluğundan beri görmüşsün ama işte orada anneye babaya hani böyle mesela senin evine geliyormuşlar, yiyormuşlar, içiyormuşlar. Sen bunu çok eskiden görmüşsün. İşte söylesen de çocuk olduğun için çok insanlar umursamamışlar. Ama aslında bu insanların niyetlerini çok net bir şekilde görmüşsün. Şu anda da zaten çoğuyla görüşmüyorsun bence. Burada bak görüyor musun? Bir yılanı boynundan yakalamışsın. Kuyruğundan da başka biri yakalamış. <clears throat> Devlet kapısından beklediğin önemli haberlerin varsa tayin, atama, ne olabilir başka? Tayin olur, atama olur. Ondan sonra mesela iş fırsatı olur değil mi? Bunlarla ilgili de önümüzdeki günlerde hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. Sıkıntılar gidecek inşallah. Böyle e, şimdi burada hayatına biri girecek olabilir. Şu anda hayatında hiç kimse yoksa bak birbirinize uzanmışsınız. Hayatına biri girecek. İnşallah bu sana iyi gelecek birisi olacak gibi görünüyor. Yani yepyeni bir aşk.
Aynen, her şey yani sadece planı var. on altı artı iki.
Yok annem gelme. Gelme sevgilim.